Evet, öncelikle selamlar sevgili YouTube ve takipçilerim. Bugün sizlerle Prototype iki Türkçe yaması nasıl yapılır şimdi size onu göstereceğim. Unutmadan like atıp abone olup bildirimleri de açarsanız ben de çok mutlu edersiniz. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar, sevgili YouTube ve takipçilerim, eğer oyunun Steam'de ise buraya sağ tıklıyoruz. Yönet diyoruz. İler, ileri dosyaları göz ata basıyoruz. Oyun burada değil mi? Peki ya bizim Türkçe yamamız nerede? Bakın böyle bir dosya. Ben bunu şimdi alıp ben size vereceğim. Burada da Türkçe yamasına tıkladık. Bunu, buna sağ tıkladık. Kopyala dedik. Ondan sonra buraya geldik. Yapıştır dedik. Her dosyaları değiştir dedi. Ondan sonra buraya ayarladıktan sonra oynaya bastık. Oynaya bastıktan sonra şu anda açılmasını evet bekliyoruz. Ben de şimdi um, oyun açıldıktan sonra devam ete basacağım. Sonra burada ölüm meleklerine meşgul tıklayacağım. Evet diyeceğim. Ben neden ben oyundan atıyor ya? Ben bu oyundan atmayı bulup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere Türkçe yamamızın olduğunu gördünüz. Umarım bu Türkçe yama altyazılarla beraberdir. Lütfen like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açıp yorum yapmayı unutmayınız. Seviyorsunuz. Görüşürüz. Allah'a emanet olmayı. İyi akşamlar, iyi geceler dilerim. Bay bay. Görüşürüz. Seviyorsunuz. Allah'a emanet olun.